Ey Habibim, sana Musa'nın haberi de geldi mi? Hani bir ateş görmüştü de ailesine, siz burada durun, doğrusu ben bir ateş gördüm, belki ondan size bir kor getiririm ya da ateşin yanında yol gösteren bir kimse bulurum demişti. Hani bir ateş görmüştü ailesine, siz burada durun, doğrusu ben bir ateş gördüm, belki ondan size bir kor getiririm ya da ateşin yanında yol gösteren bir kimse bulurum demişti. Nihayet ona gelince kendisine ey Musa diye seslenildi. Muhakkak ki ben senin Rabbinim. Haydi pabuçlarını çıkar çünkü sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Ey Musa, ben seni peygamberliğe seçtim. Şimdi sana vahyedileni dinle. Şüphe yok ki ben, evet ancak ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Kıyamet günü mutlaka gelicidir. Neredeyse onu gizleyeceğim de hiç haber vermeyeceğim. Ta ki herkes yapmakta olduğu ile karşılık bulsun. Öyleyse ona inanmayan ve nefsinin arzusuna uyan kimseler sakın seni ondan, ona inanmaktan alıkoymasın. Yoksa helak olursun. Şu sağ elindeki nedir ey Musa? Musa, o benim asamdır. Ona dayanırım, onunla davarlarıma yaprak silkelerim. Benim için onda daha başka ihtiyaçlar da vardır dedi. Allah onu yere bırak ey Musa buyurdu. Allah buyurdu ki, onu al ve bizim huzurumuzda hiçbir şeyden korkma. Biz onu evvelki haline döndüreceğiz. Allah buyurdu ki onu al ve bizim huzurumuzda hiçbir şeyden korkma. Biz onu yine evvelki haline döndüreceğiz. Ve elini yanına, koltuğunun altına sok. Başka bir mucize olmak üzere kusursuz bembeyaz parlayan ve nur saçan bir el olarak çıksın. Ta ki sana en büyük mucizelerimizden bazılarını gösterelim.
Yeryüzünde en alim kimdi? Sorunun cevabı İki denizin birleştiği yerdi. Balık atladı gitti denizi çizerek. Hazır mısınız Kur'an'ın orta dünyasına? Gidiyoruz yolculuğa. Hızır'la Musa çıktılar muhteşem yolculuğa.
Musa zahire bakardı, Hızır ise batına. Sen benimle dayanamazsın Musa. Soru sorma yolculuk boyunca, sorarsan ayrılırız sonunda. Gemiye bindiler, Hızır gemiyi deldi. Musa sinirlendi. Çocuk gitti birden, Musa öfkelendi. Duvarı da tamir edince Hızır, yolculuk sona erdi hızlı ve ağır. Keşke soru sormasaydın Musa. Yeni olaylarında peşinden gitseydik, peygamberin dizinin dibindeydik. Dizi değil bu gerçek, salavat çek, ahiretine fidan ek. Allah bir Allah tek. Musa zahire bakardı, Hızır ise batına. Sen benimle dayanamazsın Musa. Soru sorma yolculuk boyunca, sorarsan ayrılırız sonunda. Gemiye bindiler, Hızır gemiyi deldi. Musa sinirlendi. Çocuk gitti bir birden, Musa öfkelendi. Duvarı da tamir edince Hızır, yolculuk sona erdi hızlı ve ağır. Keşke soru sormasaydın Musa. Yeni olaylarında peşinden gitseydik, peygamberin dizinin dibindeydik. Dizi değil bu gerçek, salavat çek, hayretine fidan ek. Allah bir Allah tek.